Ya ne yapıyor ya?
Ne yapıyor ya?
Ya
Günaydın.
He günaydın Merve.
Günaydın aşkım, ne oldu? Kabus mu gördün?
Ya uyuyan insana bu yapıyor. Acıyor.
Eyvah.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Ne bileyim aşkım.
Çok iyi. Her şey. Her şey.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ağzına sıçarım.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
Aa, acıyor, yüzüm acıyor.
Dur sen. Sahtekar gel karakola gidiyoruz.
Ya bu ne ya?
Aşkım iyi misin?
Emaj, İmicin.
Şurana gelmemiş aşkım. <laughs> Ay orana gelmemişti. Aşkım elim ayağım titriyor korkudan. Bir yüzüne bakabilir miyim? <laughs> Bir yüzüne bakabilir miyim?
Ya bir git Allah aşkına.
Gel. <laughs> Çok komiksin şu an. Aşkım çok komik duruyor.
Ya sabır ya.
Bak git vallahi çok sinirliyim.
Aşkım.
Vallahi bak kavga ederiz ha. Bunun acısını çok pis alırım ama senden. Şu halime bak, gözlerime bak ya ne hale geldim. Ne ara şey yaptın sen bunu ya?
Aşkım bir şey yok, bir şey olmaz. Çok güzel oldun aşkım.
Komik de biraz.
<laughs> Aşkım çok komiksin.
Ama ama Ay git şuradan.
Peki.
Ya git.
Aşkım A'dan gelmiş.
Ya bir git.
Aşkım A'dan gelmiş.
Yeter be kardeşim.
Ama bunun acısını çok pis alırım ha.
Şey yüzünü temizlemeden bir thumbnail çeksek olur muydu?
Bak.
Yeter yeter ya.
Başladım seni tam yerine.
Ya aşkım ağlama.
Git buradan.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?